Şimdi hikmet olması için Mevla ile arada bir münasebetin, irtibatın olması lazım.
Evet.
O irtibat nasıl ele geçer? Malit turabi ve rabbil erbabi. Toprak ile, o topraktan yaratılan insan ile Rablerin Rabbi olan Allah arasında ne alaka vardır ki?
Ne alaka vardır hocam?
Ha, alaka nasıl oluyor? Alaka ittiba ile meydana geliyor. Bak Mevla Teala ne söylüyor mesela Al-i İmran suresinde? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Kul, Allahu Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Diyor ki söyle onlara. İn kuntum, eğer iseniz, olduysanız, tuhibbunallaha, Allah'ı sever olduysanız, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, fettebi'uni, bana uyun de onlara diyor. Peki Resulullah'a uyacağız. Yani demek ki Allah'ı sevmenin sağlaması Resulullah'a ittibadır. Şimdi sünnetleri önemsemiyorlar ya. Allah'ı ne kadar seviyorsan Resulullah'a o kadar uyacaksın. Ben Mevla'yı çok seviyorum ama işte sünnetleri zoruma gidiyor, pek istemiyorum. Yalan söylüyorsun. Allah senin yalan söylediğini bize söylüyor yani. Niye? Onlara söyle, Allah'ı seviyorlarsa sana uysunlar. Allah'ı sevmenin göstergesi Resulullah'a uymaktır. Niye? O ki seviyorsun, sevdiğine itaat edeceksin. O sevdiğini iddia ettiğin zat olan Mevla Teala da sana uyman için peygamberi göndermiş. Hem o peygambere uymayacaksın, hem Allah'ı sevdiğini söyleyeceksin. Sen yalancının tekisin o zaman. Ha, uydun ona ne olacak peki? Resulullah'a ittiba ettik. İttiba uymak demek. Onun yoluna, izine. Hani inancımızı ona göre düzenleyeceğiz. Amelimiz ona göre olacak. İhlasımız ona göre, ahlakımız ona göre. Her şeyde ona uyacağız. Böyle uymak suretiyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek suretiyle ne elde edeceğiz? Ayet onu da söylüyor. Hani derler ya sevgiler karşılıklı. Onu söylüyor işte. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. De ki onlara Habibim, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki yuhbibukumullahu, Allah da sizi sevsin. Sen Allah'ı sevdiğini iddia et. Allah seni sevmedikten sonra ne çıkar bundan? Hiçbir şey çıkmaz. Peki senin bu iddianı doğrulaması nereden anlaşılacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyacaksın, ondan anlaşılacak. Uyarsan ne olur? Bu sefer Allah seni sever. Peki Resulullah'a uymanın en büyüğü hangisidir? İttibanın en büyüğü zikrullah'tır. Peygamberimize uymanın En büyüğü zikrullah'tır. Ve kâne yezkurullâhe alâ kulli ahyânihi. Ayşe validemiz söylüyor. Her an Allah'ı zikrederdi. Zaten Allah-u Teala'nın emridir. Ve lâ tekun minel gâfilin. Sakın gafillerden olma. Zikrullah, Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırlamak, Mevla'yı unutmamak, her daim onunla beraber olmak en büyük ittibadır. İttiba ile, yani Allah'ın gönderdiği peygambere ittiba edersek, ona uyarsak, Allah ile aramızda ne oluşacak? Sevgi. Münasebet oluşuyor. O münasebet, o muhabbet meydana geliyor. İşte Resulullah'a ittibamız arttıkça sevgi artacak. İttiba ettikçe sevgi artacak. İttiba ettikçe sevgi artacak. O sevgi insanın zahirini ve batınını kapladığı zaman itmiinan hasıl oluyor. İnsan mutmain oluyor o zaman.
Mutmain oluyor, değil mi?
Kalbin mutmain olması işte buradan geçiyor. Akdamu arbabil hica kel hazefi ve mellezî temkinuhu ya esefa. Mektubatta geçer bu şiir. Hüccet sahipleri, delil sahipleri, onların ayağı çanaktan yapılma ayağı, protez ayağa benzer. Onu nasıl ayakta tutacaksın ki diyor.